Aşurede biliyorsunuz en büyük nimetimiz buğdayımız. Buğdayımız çok önemli. Hatta buğday satılırken de biliyorsunuz aşurelik buğday diye satılır. Yarma tabir ettiğimiz bir aşurelik buğdayımızdan 3 su bardağı önceden haşladık. Pirincimizi de önceden haşladık. Nohutlarımızı da önceden haşladık. Fasulyeyi de önceden haşladık. Hepsini hazırladık. Bunların kıvamlarını önceden yaptık. Bazıları hani atarlar, önce nohutu sonra şunu at bunu at derler. Biz öyle olmasın diye hepsinin kıvamlarını önceden verdik. Hepsini yumuşadık, tam yenecek hale getirdik. Ayrı ayrı yaptıktan sonra bunları. Kayısımız var, üzümümüz var, incirimiz var, kuş üzümümüz var, portakal rendemiz var. İçine de koyacağımız daha böyle karanfillerimiz var. Bunları çeşit türlü çoğaltmak mümkün. Sizlerin ağız tadına, damağınıza uygun bir şekilde. Yalnız bizim sizin aşurenizden bir ayrı özelliğimiz olacak inşallah. Bunu böyle güzel bir süzme balla yapacağız. Bunu da ta Artvin yöresinden getirttik. Çok özel bir balımız inşallah güzel olacak. Bakalım seyircilerimize ikram edelim diye düşünüyoruz. Şimdi şöyle yapıyoruz. Buğday, pirinç, nohut ve fasulyeyi haşladıktan sonra, hazırladıktan sonra bunları şimdi buğdayı bir tencerenin içine koyuyoruz. Hemen şöyle boşaltalım. 3 bardak buğdayımızı bir tencerenin içine hemen boşalttık. Daha sonra bunun içine 10 bardak su koymamız lazım. Suyumuz burada hazır. Bunlar 10 bardak hazır değil mi? Tam 10 bardaklık ölçüde sularımız. 10 bardak da su koyuyoruz bunun içine hemen. Bismillah dedik. Aşuremize başladık inşallah. Rabbim kabul etsin. İnşallah olmayanlara da versin inşallah. Sağlık, afiyet versin, şifa olsun inşallah. Şimdi buğdayımızı koyduk, suyumuzu ilave ettik. Altını da açalım. Büyük ocağımız hangisiydi? Evet. En büyük ocağımızı da açtık. Kazanımızı şöyle koyduk üstüne. Sevgili kardeşlerim, şimdi buğdaydan sonra sırayla pirincimizi, nohutumuzu, fasulyemizi ekliyoruz. Biz şöyle yaptığımız için hiç telaşlanmıyoruz. Önceden bunların yumuşaklığını ayarladık. O yüzden hiç telaşlanmıyoruz. Bu şekilde yapıyoruz. Şimdi koyduk, pirincimizi koyuyoruz. Evet, pirincimizi koyduk. Ondan sonra fasulyeyle nohutlarımızı da koyuyoruz. Tamam. Şimdi bunları şöyle bir karıştıralım.
Evet, bir taraftan da ateşimiz yanıyor. Sevgili kardeşlerim, pirinç, nohut, fasulye eklendikten sonra kaynatacağız biz bunları. Kaynadıktan sonra iyice böyle kıvamlanmaya başladıktan sonra da içine kayısılarımızı, incirlerimizi onlara atacağız. Daha sonra kabuklarımızı koyacağız. En sonunda da balımızı koyacağız, tatlandıracağız. Tadını kendimiz ayarlayacağız, bakacağız bakalım. 2 tane mi iyi gelecek, 3 tane mi gelecek, herkese göre değişebilir. Bu burada yavaş yavaş kaynaya dursun. Aşuremiz iyice kaynamış. Ablam söyledi burada kapağını güzel kapat dedi. Kapatırsan güzel olur dedi. Biz de ablamın dediğini tuttuk. Gayet güzel kaynamış. Şöyle bir bakalım. Evet, iyi. Sevgili kardeşlerim, şimdi ne ilave yapacaktık? Kayısımız var, kara üzümümüz var, incirimiz var. Bunları da koyalım. Bazıları incir biraz diyor karartıyor diyorlar. Pek inciri bazıları kardeşlerimiz koymuyorlar. Sizin damak zevkinize göre, isteğinize göre değişiyor. Nasıl isterseniz. Kara üzüm koyuyoruz. Evet, kara üzümümüzü koyduk. İncirimizi koyduk. Evet. Ne koyduk? Dolmalık üzümümüzü koyduk. Kuş üzümü tabir ettiğimiz üzümümüzü koyduk. Şurada bir kardeşim demişti ki ben dedi biraz da süt koyuyorum. Çok mantıklı, doğru. Biz de bir bardak da sütümüzü şöyle hafif koyalım. Yarım bardak kadar da süt koyduk. Çok değil, şöyle bir tatlı kaşığı kadar güzel bir tereyağında şöyle bakın. İşte şöyle bir tatlı kaşığı kadar tereyağını koyduğunuzda göreceksiniz. Çok güzel böyle bir parlaklık olacak. Güzellik olacak aşurenizde. Bal ilave yapacağız dedik. Şeker yerine bal koyuyoruz kardeşlerim biz. Bu çok özel bir balımız. Biraz soğumasını bekledik. Biraz soğuduktan sonra da balımızı ilave yapıyoruz. İçinde incir ve kara üzüm de olduğu için biraz tatlandı ama biz yine tadına bakacağız. Tadının durumuna göre birazcık daha ilaveler yapacağız. Biz 2 bardak kadar diyoruz ama tadını beğenmeyenler 3 bardak da bal ilave yapabilirler. İşte en sağlıklı, en doğal, en güzel bir aşure. Herhalde tereyağıyla balı pek bilmiyorsunuzdur aşurenizde. Ama yapın görün. Bana çok dua edeceğinizden eminim inşallah. Hemen şöyle ben sabırsızlık yapıyorum. Şöyle servisimi koyayım.
Tabii bu bir gün dursa bir gün sonra çok daha özleşecek, daha güzel hale gelecek. Üstüne nar ilave yapacağız, fındık ilave yapacağız, ceviz koyacağız. Hepsini ilave yapacağız. Seyircilerim de gayet güzel fikirler söylediler. Cevizi önceden koyma sonra koy karartmaz dediler. Onlara da hak verdik. Evet. Şimdi şuradan birazcık fındığımız var. Şöyle koyalım. Kuş üzümünü daha sonra üstüne koyanlar da oluyor tabii. Ayrıca benim annem de buna dolmalık fıstık kavurur. Özel kendisi hepsini kavurur. Öyle koyar. O da güzel oluyor hakikaten. Evet. Fındıklarımızı da koyduk. Evet abla, söyleyeceğim bir şey var mı? Ha? Kalmadı mı? Beğendin mi bu sefer? Sağ ol ablam. Dur abla dur şimdi. Evet sevgili kardeşlerim. Fotoğraf gibi oldu gördüğünüz gibi.